Herkese merhaba, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erişte modelini tarif edeceğim. Etmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğünce. Ben haroşamı yaptım. Videomu çok uzun tutmamak amacıyla. Evet, istediğiniz kadar haroşa çekebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben yirmi beş ilmek üzerine haroşamı yaptım. Şimdi erişte modeli arkadaşlar iki sırada oluşan bir model. Onun için birinci sırayı tarif ediyorum. Hemen şişimi şöyle ilk ilmeğimi aldım. bir, iki, üç ve dört. dört kere doladım ve çıkarttım. Dur, kaçtı olmadı. Ya da üç kere mi dolayalım acaba? üç kere dolayalım. bir, iki, üç. Çıkarınca ne kadar olacak? Evet, yeter. bir, iki, üç kere doladık ve şöyle şişimize aynı şekilde bir, iki, üç, iki sıradan oluşan bir model. bir, iki, üç çıkarttım. Aynı şekilde bir, iki, üç çıkarttım. bir, iki, üç çıkarttım. bir, iki, üç. Bu sırayı tamamen hiçbir ilmek atlamadan bütün ilmeklere üçer kere dolayarak öreceğiz. bir, iki, üç. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Hiç ilmek atlamadan. bir, iki, üç. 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 Evet, sıramızı üçer kere dolayarak sıramızı geçtik arkadaşlar. Şimdi hı? Hı hı. Şimdi hemen bütün ilmeklerimizi bozarak dışa doğru haroşa yapıyoruz. Bozdum, bozdum ve ilmek çıkarttım. Aynı şekilde hiçbir işlem arkadaşlar yapmadan bakın erişte modelini çok güzel file hırkalar, file, file süeterler yapabilirsiniz. Hatta bunlarla atkı dahi olabilir.
Evet, sıramı bu şekilde bitiriyorum. Ve eminim sizin de çok hoşunuza gidecek bir model olacak. Rengarenk atkılar yapabilirsiniz bu modelimde. Evet, son ilmeğimi de çıkarttım. Bakın arkadaşlar, harika bir model oldu. Hemen sabitlemek için bir sıra daha geçelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, modelim burada bitti. Farklı bir modelde, farklı bir örgüde tekrar beraber olacağız. İki yönlü de aynı bir model arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.